Arkadaşlar, bu haftaki konumuz işini profesyonelce yapan kişilerden bahsetmek. Benim bahsedeceğim isim Aziz Sancar. İlk olarak Aziz Sancar hakkında temel bilgiler verip daha sonrasında sevdiğim bir konuşmasını sizlere video olarak göstereceğim. Aziz Sancar hem ülkemizde hem de dünyada adını sıkça duymuş önemli bir moleküler biyolog, Türk doktor, akademisyen, biyokimyager ve bilim insanıdır. İstanbul'da Tıp Fakültesini birincilikle bitiren Aziz Sancar, TÜBİTAK bursuyla gittiği Amerika'da moleküler biyoloji alanında doktoraya başladı ve önemli çalışmalara adım attı. Yaklaşık kırk yıllık araştırma kariyeri boyunca pek çok ödül alan Aziz Sancar, sonunda D N A onarım mekanizmaları konusunda yaptığı buluşlar nedeniyle iki bin on beş Nobel Kimya Ödülü'ne layık görüldü. Şu anda yetmiş dört yaşında olan Aziz Sancar, insanlığa fayda sağlamak için çalışmalarına devam etmektedir. Dilerseniz videoyu izleyebiliriz.
Bunların hem insan olarak verdiği tatminlik var, hem de bunun insanlığa faydalı olacağını biliyorsunuz. O, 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 onun hiçbir şeyden değil. Yani no, ben Nobel'e almasaydım bile oradaki keşifler yüz bin, yüz yıl sonra yine ders kitaplarında olacak. Bunu okuyan bir Türk çocuk yüz yıl sonra bu, bu bin beş yüz on üçte Piri Reis şu haritayı yaptı. bin dokuz yüz seksen birde, bin dokuz yüz doksan ikide Aziz Sancar da bunu keşfetti. Bu Türk çocuk bunu bilecek. O önemli. Memlekete, insanlığa önemli katkılar yapmak için Robert College'de mezun olmaya gerek yok. Savur'dan, Sürgüç'ten, Türkiye'nin herhangi bir üniversitesinden, lisesinden mezun olup hem memlekete hem insanlığa önemli katkılar yapabilirsiniz. Bizim çocuklara güven vermemiz lazım. Yani bu çok önemli.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.